Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte etiket Tofaş'ın, yani arabaların kralı olan etiket Tofaş'ın e, transit e, transiti seçtim gene. Ama bu değil transit arkadaşlar. Yani şu transit değil ya bak. Şu değil. Şu sarı olan mı? O sarı olan bak dayı. Her neyse arkadaşlar, bunu modifiye edeceğiz. Krallar dayı bir diyor like at lan. Zaten izlenmeye düştü. Lak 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 bir anda düştü dayı. Şimdi parçalar diyelim. Ekstra diyor, jantlar diyor. Jantlar kalsın, rüzgarlık diyor. Rüzgarlık var mı? Şöyle arkadaşlar baktım mı bu şu arkadaşlar. Şimdi bu yakıştı mı? Şimdi yakış, bunu alalım zaten. Bir tane bunu alalım. Tamam mı? E, bin T L ver gitsin. Ondan sonra sonra arkadaşlar bakalım şu rüzgarlık yok. Jantlar var, jant var. Dur. Şöyle jantlar var arkadaşlar. Şu bak şu, şu bir de şu var. Bir de bu, bir bu. Şu neye sondaki? Şu daha güzel gibi sanki de. Ya şu daha güzel. Şu lambara mambara jant. Alalım bir de bunu adam. Ön tampon. Şöyle bakalım, ön tampon yaparız. Şu var. Başka ne var? Oo, çok güzel oldu lan. Bunlar ve onu mu olur? Hmm. Şunu alalım dayı. Denk. Şimdi arkadaşlar karlık diyor arkadaşlar. Şimdi karlık şu kaç nasıl? Beyaz olmadı ya. Şu, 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 aslında bak bu iyi. Şu nasıl? Kötü. Adamım. Aa bak burada şey var. Ama şu daha iyi bak. Şöyle gövde gösteriyor değil mi? Bunu alalım. Ön farlar diyor arkadaşlar. Şu bin lira. Şu bak bak bakamıyor ki. Ee, boş şey bunu. Panjur diyor. Panjur. Arka tampon. Arka tamponda ee, şimdi bu araca bu yakıştı mı? Hmm. Şöyle sere daha iç, içmedi. Şöyle tamam. Vay ya. Öhö, abi on numara oldu lan. Buna, bunu alalım da bunu aldık. Tamam. Yan camlar bu arada. Şapka, şapka nasılmış? Vay bak şu güzel. Güzel. Egzoz. Egzoz yok. Ön anten diyor. Oho abi şuna bak. Türkiye bayraklarındayız biz. Aynen öyle.
Egzoz koyamıyoruz. Ee, ön anten, paspas, yan camla. Yan camı koyalım bir de. Dur ne oluyor böyle? Zaten şunu şu an arkadaşlar bayağı bir gövde bir ağaç oldu arkadaşlar. Ama bayağı bir böyle kalın. Anlıyor musun? Bak şuna bak abi ya. Tam bir kamyon gibi oldu ya bak. Nasıl? Gövde bak gövde abi. Ve daha beş bin yapamız var. Evet arkadaşlar ekstra şu, şu arkadaşlar ekstra da. Bak, dur. Bak heh. Şu arkadaşlar bin lira diyor bunlar arkadaşlar. Yani hepsini yapalım yani abi. Aynalar, aynalar kullanılmıyor. Ön tampon, krallık, ön, ön farlar. Hmm. Şimdi arkadaşlar şunu alalım bir de. O denk. Arkadaşlar yani bunu yapacak her şeyini yaptık. Ama şu aslında başka türlü olsa, olsa nasıl olur diye merak ediyorum. Şimdi iç boyu nasıl arkadaşlar? İç boyu şöyle. Allah Allah. İç boyu hangi iç boyu bu? Hangisinin ki? Jant boyutu diyor. Jantla siyah yapma arkadaşlar. Yani bir yani siyah olsun değil mi yani bence? Ben siyah olsun. Gövde boyu diyor. Oo dayı siyah siyah güzel oldu lan buna. Nasıl? Altı beyaz. Jant da aslında beyaz dayı. Aynen. Jant jant boyu diyor. Jant boyu tabi beyaz olsun bu. Bak yanlış ettik ya. Sonra cam boyu kırmızı mı olsun? Kırmızı olsun. Aynen kırmızı. Renk. Bu olmaz. Şu olmaz. Şu olur. Yeşil. Yeşil varmış. Yeşil olmaz değil. Yani buna kırmızı yakışır. Ondan sonra bir daha bakalım bu iç şey boya. Gövde boyasına. Yeşil mi olsa ki? Kalsın ya. Mavi olsa nasıl olur? Masmavi. Dur. Sarı renk olsun. Şöyle. Sarı olsun. Arkadaşlar benim beyaz olsun ya. Beyaz iyidir de ya. Beyaz bence beyaz iyi ya. Boş şey. Netçen şey değil mi? Sevgili Play oyunu arkadaşlar. Hmm, daha yolumu şey yolu bu diyor. Daha yolu diyor arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, video biraz kötü oldu ama idare edin ya. Ne bileyim yani izleme gelmedi, biraz moralim bozuk ya. Öyle işte. Dayılar. Bir like'ı abone ya. Krallar. Belki keşfet açılır. Hmm, keşfet, keşfet kapandı niyeyse.
İnekler mö diyor bak. Geliyorsun kardeş, geliyorsun geliyorsun. Geliyorsun dayı, geliyorsun geliyorsun kardeş. Geldim bak. Geldim bak. Yeni ağaçtan geldim hocam. Nasıl? Tahsit he? He, on numara değil mi? Bence de. Şu inek geçen gelmi dayı. Hop yavaş gel gel. Hop şöyle gel. Hop ne yiyorsun? Gel gel. Hop. Yaz da gel denk. Freni sıkalım. Sonra şunu bir az daha yakından. Az daha. Şöyle şöyle. Kapıyı açalım dayı. Sağ kapı aç, sol kapı aç. Sol kapı aç. Bagaj açılmıyor. Aa, bunu açım. Arka arka. Neydi o? Arka kapı aç. Ama arka kapı açılıyor mu? Ne kapısı lan bu? Hangi kapıyı açtı ki? Neyse. Solda kapı. Kapı da aç. Kapı açılmıyor ki. Aynen sadece bunun, bunun kapıları açılıyor oyunda. Güzel. O da idare eder. Şöyle dur. Fren sıkalım. Az daha şöyle dur. Ha. Şöyle güzel bak dayı. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, e, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.